Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası için olacak. Bakalım bu hafta Oğlaklar sizin için nasıl geçiyor? Önce bir bakalım bu hafta gündeminde nedir? Önemli olaylar, önemli konular, enerjiniz, parasal durumunuz, işler, özel hayatına dair gelişme. Gündeminde ne olacak? Gündeminde ne olacak? Planlarınız, geleceğine dair planları, geleceğine dair planları ilgili bazı e, gelişmeler olabilir. Ya da geleceğine dair planları yapıyorsun. Ayrıca bir yollar olabilir. Yurt dışına gidip gitmeler, e, uzaktan yaşayan kişiler varsa onunla ilgili bazı haberler alabilirsin. Ya da senin yurt dışına gidip gitmemek meseleler olabilir. Belki bazı oğlaklar bu haftada yurt dışına gitmeye düşünüyorlar ya da belki yolun var ee, olabilir. Ya da böyle yurt dışına gidebilmek için bazı şey yap, bir şey yapıyorsun burada. Bazı adımlar atıyorsun, gelişmeler yaşıyorsun da olabilir. Gündeminde unutmayın ki yollarınız açık arkadaşlar. Gündeminiz ne olursa olsun, planlarınız ne olursa olsun bunlar ulaşmak için yolları açık. Ayrıca iş arayanlar için yeni iş fırsatları görünüyor. Şimdi bakalım önemli olaylar, önemli konular. Kupa onlusu bu da geçmişinize. Geçmişinize önüne, önüne çıkması, hatıraları, bir şey hatırlıyorsun gibi görünüyor. Ya da eski bir biriyle, bir eski tanıdığım, eski sevgili belki tekrar e, geçmişindeki konular gündeme gelir tekrar. Önemli. Bu, bundan çözmekten uğraşır olabilirsin. Ya da uzun görmedi, uzun zaman görmediğin biriyle karşılaşabilirsin. Bu senin için en önemli konular olabilir. E, kupa altısı e, bu duygular. Duygular arkadaşlar. Duygular ilgili gelişmeler, güzel bir gelişmeler. Bakalım enerjiniz. Enerji gayet güzel bu hafta oğlaklarda. Bu da asalar. Aslan ne demek? Tutkulusunuz, isteklisiniz, heyecanlısınız, hareketlisiniz. İletişime açıksınız. Böyle bir hareket haline. Bak burada bir sürü yollarınız var. Kısa uzun yolları görünüyor sizin için bu hafta. Demek ki sürekli bir hareket halinde olacaksınız. Parasal durumu, o kılıç ası. Para ilgili bazı şeyler netleşiyor. Para ilgili sorununuz varsa bunu bu hafta bu sorunu çözebilirsiniz. Para ilgili bir şey belirsizlik varsa, mesela bir yerden para bekliyorsun ama bu para hala gelip gelmeyecek, böyle bir belirsizlik varsa bu belirsizlik ortada kalacak, bir cevap alacaksınız gibi görünüyor. Para ilgili sorunlar artık dağılıyor gibi görünüyor. Kılıç ası ayrıca bize yeni bir başlangıç gösterebilir. Yeni bir başlangıç, mesela bir şey sat, yeni bir şey satın al, alıyor olabilirsin. Yeni bir yatırım yapıyor olabilirsin. Bu zorlu bir başlangıç ama geleceğinde sana bir başarı getirecek. Mutlu olacaksın bundan şeylerden.
Ve para ilgili akıl, mantıklı hareket edin. Çünkü kılıç her zaman mantık. Duyguları değil, mantığıyla hareket edin. Mantıklı bir harcamalar yapın. Bakalım işler. İşler ilgili arkadaşlar burada görünüyor ki biraz sanki kısıtlı bir işler gibi görünüyor. İşle ilgili nasıl kısıtlı değil de bir şeyle uğraşıyorsun arkadaşım. Bir şeyle uğraşıyorsun. Bir konu, özellikle önemli bir konuyla bir konuyla uğraşıyorsun. Ee, ve seni bak burada korkular var. İş ilgili gelişmek için, iş ilgili de bazı mesela bak yollar açık ama bak fiziksel olarak bir engeller yok ama psikolojik olarak Oğlak Burcu sende bir engeller var. Korkuyorsun, bazı şeyler yapmaya korkuyorsun, özgüveni yok olabilir. Aslında dediğim gibi bu bu seni kısıtlayan bu psikolojik sorunlar. Bak çünkü yola bak asalar, asa arkadaşlar bize yollar, bize adımlar atır, şey hareket gösterir. Ama kılıçlar psikolojik gösterir. Psikoloji, aklımızda düşünceler, asalar, eylemler. Bu da eylemlerle ilgili bir sıkıntı yok. Her şeyi yapabilirsiniz. Demek, bu ne demek? Bu ne, ne diyorum? Fiziksel bir engeller yok. Ama ne var? Psikolojik engeller var. Belki bir şey yapmaya utanıyor, çekiniyor olabilirsin. Özgüveni yeterince olmayabilir. Dediğim gibi birileri senin psikolojik olarak bir korkular geliyorsa bir yere gitmen gerekebilir belki. Çünkü sekiz bir gelişme, gelişim aşamasındasınız görünüyor. Ve gittikçe sen geliştikçe korkular artıyor olabilir. Belki, belki seni birileri korkutuyor olabilir, korku, korkular salıyor olabilir. Dediğim gibi böyle bir şey varsa demek ki doğru yoldasın ve ilerlemen lazım. Korkular rağmen, her şeye rağmen. Ve bazı alanlar belki özgüveninizi geliştirme, birazcık özgüveninizi geliştirmeniz gerekir. Şey bakalım kehanet kartları. Çünkü bak unutmayın ki engel olan akıl, psikoloji. Fiziksel olarak buradan her şey açık. Değil mi? Ne demek? Psikolojik olarak engelleri çözdüğü zaman yürürsün. <clears throat> Harika işleşme, sizin için mükemmel olan iş bulmanın eşiğindesin. Sakın pes etmeyin. Eğer kendi işinizi yapıyorsunuz, işinizi büyütmek için size mutluluk getirecek.
İşinizi büyütün. Masanın üzerine taleplerinizi masaya yatırın, yatırmanız ve ne istediğinizi konu, konusunda ciddi, ciddileşme zamanı geldi. Zam, terfi ya da yüksek bir pozisyon. Ne demek? Artık taleplerinizi masaya yatırmanızı geldi. Ne istiyorsun? Zar mı? Terfi, yüksek bir pozisyon. Utanıyorsun biraz. Bunu yapmaya utanıyorsun gibi görünüyor ama yap. Utanma, çekinme. İnişler çıkışlar, uğraştığınız bu işi hem ilerleme hem de durgunluk potansiyeline sahip. Bir süre daha da gözlemleyin. Ancak gerekirse vazgeçmeyi de bilir. Bu çalıştığınız işin işte çıkışlı. Özel hayatına dair yeni bir başlangıçlar. Yeni bak kılıç ası, asa ası. İki ası çıkıyor bu hafta için. Yeni çok fazla yeni bir başlangıçlar görünüyor. Ve bu heyecan verici bir başlangıç. Yani yeni biriyle tanışabilirsin. Bu kişi sende ne demek? Kalbini köpürtür bak. Ne olur? Bir ona karşı bir beğenme olur, görüşme isteği olur. Böyle heyecan verici bir olaylar görünüyor. Evet, özel hayat. <clears throat> Bu da görünüyor ki bazı eylemler olabilir özel hayatına dair. Mesela birileri sana bir adım atar, bir yerde davet eder. Ee, ya da dediğim gibi ilişki belki yeni bir olan bir ilişki yeni bir seviye geçiyor olabilir arkadaşlar. Ama heyecan ve özel hayatına dair biraz heyecan verici bir olaylar yaşanabilir. Onunla kavuşacaksın. Bir kavuşmalar olacak oğlaklar. Sürpriz bir teklif alabilirsin. Bak bu heyecan verici bir sürpriz bir teklif alabilirsin. İlginç. İletişim. Ya da konuşarak telefonla belki bu sürpriz bir teklif gelebilir. Bu aşkın gizle. Diyor ki kem gözlerde koru. Bu aşkın gizle, kem gözlerde koru, nazara gelmesin. Demek ki etrafında senin mutluluğu kıskanan çok insanlar var. Onun için aşkını birazcık gizle. Bak yeni biriyle tanışıyorsun ya da şey olan bir ilişki var. Her, herkese ne kadar mutlusun anlatma. Nazara gelebilirsin. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Evet, sen bir tılsım kraliçesi. Çok güzel bir enerji. Her şey dört dörtlük yaptığı bir gün. Çok verimli bir gün pazartesi. Salı kader çarkı. Salı günü Oğlak Burcu. Şanslı bir gün.
Bir değişim var sende. Bazı değişimler olabilir. Ve bu değişimler senin için bazı fırsatlar yaratabilir bak. Ayrıca kader çarkı bazı kadersel olaylar olabilir ya da mesela kader çarkı bir tekrarlayan olaylar olabilir mesela. Tekrar birileri gelebilir. Burada görünüyor ki bu hafta çok heyecan verici bir hafta oğlaklar için görünüyor. Bak özellikle salı itibaren bir hareket başlıyor. Bak bir sürü yolların açılıyor. Bir yere yolda geçiyorsun. Bak belki birileri gerçekten yurt dışına gidenler var. <coughs> Şehir dışı gidenler var. Bu da pazartesi salı günlerden olabilir. Çünkü güzel, bütün yollarınız açık ve şanslısınız bak. Şansınıza güvenin arkadaşlar. Her konuda şansınıza güvenin. Perşembe. Ha, Perşembe, Perşembe burada kule kartı. Tekrar bir değişim. Beklemeden bir değişim var. Böyle bir iletişim olur. Böyle bir şey sana bile söyler ki şok olursun. Cuma. Cuma burada görünüyor ki tekrar bazı güzel gelişmeler olabilir. Tekrar bazı kararlar, bazı adımlar atıyorsun ya da birileri sana bazı adımlar atıyor. Cumartesi biraz yavaş bir gün. Bir şey iptal etmek gerekebilir. Belki bir planın varsa bu planını cumartesi günü herhangi bir planın varsa bu planları durdurmak gerekiyor. Bak bir şey at duruyor. At gitmiyor. Hareket yok. Ve burada dediğim gibi bir şeyle güvenmiyorsan mesela hmm, acele etmeme lazım. Bir de mesela bir şey diyorsan sana yapma etme, belki bunu durmak lazım. Burada birazcık durmanız gereken, cumartesi özellikle durmanız gereken, durmanız bilmesi gereken bir şey olabilir. Pazar günü biraz gergin, gün, gergin bir gün arkadaşlar. Tartışmalar, iddialaşmalar. Hafta sonu da öyle geçiyor. Rekabet içindesin. Bir de seni durduruyor. Ve kimseyle bak ben size öyle söyleyeyim. Kimle herhangi bir tartışma içerisine girme. Bir şey mücadele etme. Bak bir şey duruyor, durmak gerekiyorsa dur. Durduğu zaman kaybed, durmazsan kaybeden sen olursun. Çünkü neden? Bu da bak kılıç beşlisi var. Belki e, rak, e, mesela müca, e, birileri seninle mücadele ediyor, seni durduruyor mesela. Bu insan dürüst bir insan değil, yani dürüst bir mücadele değil. Onun için ondan uzaklaşmak, onunla şeyde durmak, inatlaşmak en iyisi olacak sizin için, çünkü kaybedebilirsiniz. Özellikle hafta sonu. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sevgili oğlaklar, size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.